Herkese merhaba kızlar. Ovulasyon testinde yapılan hatalardan bahsedeceğim bugün biraz. Hemen madde madde sıralıyorum. Şu şekilde olacak. Ovulasyon testi, özellikle strip testi, idrarın içine komple atan arkadaşlarımız var. Bu şekilde yapmıyoruz. Lütfen yapımı sayfamda var. Oradan bir inceleyin. Onun dışında ovulasyon testini günde birkaç kez yapmıyoruz. Bu da bir hata. Ee, düzensiz yapmamalısınız. Yani bir sabah bir akşam gibi. Düzenli saatlerde yapmanız gerekiyor. Sabah ilk idrarla yapmamalısınız. Detoks suları kullanıyorsanız, zayıflama çayları kullanıyorsanız, bunları kullandıktan, yani yoğun bir sıvı alışı varsa en az iki saat ara vermelisiniz sıvı alışına. Ondan sonra ovulasyon testini uygulamalısınız. Eşinizle ilişkiden hemen sonra test yapmamanız gerekiyor. En az iki saat beklemeniz gerekiyor kızlar. Bunu da söylemiş olayım. Onun dışında günde bir defadan fazla ovulasyon testi yapmanız sizi yanıltır. Zira e, L H hormonu sıvıdır ve idrarda seyrelir. Siz ne kadar fazla test yaparsanız o kadar fazla kafanız karışır. Bu sefer de bayağı bir çıkmaza girersiniz kendi kafanız içerisinde. E, bunun dışında söyleyeceklerim, bir de şunu ekleyebilirim. Ovulasyon testini gün aşırı yapayım, eşim bugün evde yok, bugün yapmasam da olur gibi bir şey olamaz. Adet biter, ertesi gün başlarsınız. Ta ki yumurtlama görene kadar her gün düzenli şekilde devam edersiniz. Öpüyorum sizi, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.